Selam herkese, kripto dünyasının en büyük gizemine dalmaya hazır mısınız? Bugün, hepimizin aklını kurcalayan o meşhur sorunun peşine düşüyoruz. Bitcoin'in yaratıcısı Satoshi Nakamoto kim? Gerçek bir insan mı? Bir grup mu? Yoksa sadece bir hayalet mi? Bu gizemli ismin ardındaki sır perdesini aralamak için sıkı durun. Çünkü zamanda bir yolculuğa çıkıyoruz. Her şey iki bin sekiz yılında başladı. Küresel ekonomi büyük bir krizle sarsılırken, internetin derinliklerinde sessiz sedasız bir devrim hazırlanıyordu. otuz bir Ekim iki bin sekizde Satoshi Nakamoto, kriptografi meraklılarının bulunduğu bir e-posta listesine Bitcoin, eşten eşe elektronik nakit sistemi başlıklı dokuz sayfalık makalesini gönderdi. Bu metin, bankalar gibi aracı kurumlara ihtiyaç duymayan, tamamen merkeziyetsiz bir dijital para biriminin teknik altyapısını anlatıyordu. O günlerde kimse bunun finans dünyasını kökünden değiştireceğini tahmin edemezdi. Fikir basitti ama devrim niteliğindeydi. İnsanlar parayı birbirlerine doğrudan, güvenli ve şeffaf biçimde gönderebilmeliydi. Sistemin kalbinde ise bugün hepimizin bildiği blok zincir yatıyordu. Makalenin yayınlanmasından birkaç ay sonra, üç Ocak iki bin dokuzda Satoshi Bitcoin ağını başlattı ve ilk blok yani Genesis bloğunu kazdı. Bu bloğun içine The Times gazetesinin o günkü manşetini gömdü. Chancellor on brink of second bailout for banks. Yani şansölye, bankalar için ikinci bir kurtarma paketinin eşiğinde. Bu, mevcut finansal düzene yönelik eleştirinin ve Bitcoin'in neden ortaya çıktığının sembolü gibiydi. Merkezi otoritelerin manipülasyonundan uzak, insanların gücünü elinde tuttuğu bir sistem. İlk günlerde Satoshi, projeyi geliştirmek için diğer yazılımcılarla e-postalar ve forumlar üzerinden aktif biçimde iletişim kurdu. Hataları düzeltti, soruları yanıtladı, vizyonu anlattı. Yazışmalarından zekası ve disiplini anlaşılıyordu ama kişisel bilgiler konusunda inanılmaz ketumdu. Kullandığı İngilizce bazen İngiliz, bazen Amerikan kullanımına yakındı. Bu da kökeni hakkında spekülasyonları daha da artırdı. Peki, Satoshi kim olabilirdi? Teoriler, adeta bir dedektiflik romanı gibi. Hal Finney ilk şüphelilerden biriydi. Kriptografinin öncülerinden olan Finney, Satoshi'den ilk Bitcoin transferini alan kişi olarak tarihe geçti ve projenin en erken destekçilerindendi. Zaman içinde Satoshi o olabilir mi sorusu sıkça soruldu. Burada önemli bir detayı netleştirelim. Finney'nin Satoshi ile değil, iki bin on dört T, gerçek Satoshi diye manşetlere taşınan Dorian Prentice Satoshi Nakamoto ile aynı bölgede yaşadığı ortaya çıkmıştı. Bu tamamen bir tesadüftü. Finney, iki bin on dörtte hayatını kaybetmeden önce iddiaları açıkça reddetti. Üstelik yazılım ve üslup analizleri de Satoshi ile birebir örtüşmüyordu.
Bir diğer güçlü aday Nick Szabo idi. Szabo, Bitcoin'den yıllar önce BitGold adlı merkeziyetsiz dijital para fikrini ortaya koymuştu. Bu konsept, Bitcoin'in temel mantığına o kadar yakındı ki, Satoshi aslında Szabo mu sorusu çok popülerleşti. Ancak Szabo bu teoriyi her zaman kesin bir dille reddetti ve stil ile kod alışkanlıkları Satoshi ile tamamen çakışmadı. iki bin on dörtte medyada Dorian Nakamoto fırtınası koptu. Japon kökenli bir mühendis olan Dorian, bir dergi tarafından gerçek Satoshi ilan edildi. Yanlış anlaşılan bir cümlesi bütün manşetleri süsledi. Kısa sürede ortaya çıktı ki, kriptografiyle kayda değer hiçbir ilişkisi yoktu. Tüm olay talihsiz bir tesadüften ibaretti ve bu durum onun hayatını altüst etmişti. Ve elbette en sansasyonel iddia Craig Wright. iki bin on altı yılında ortaya çıkıp Satoshi benim dedi ve bazı kanıtlar sundu. Kripto topluluğu bu kanıtları hızla çürüttü. Fakat bu konu yıllarca tartışılmaya devam etti. Burada kritik bir güncelleme var. iki bin yirmi dört yılında Londra Yüksek Mahkemesi, Wright'ın Satoshi olduğuna dair iddialarının asılsız olduğuna hükmetti ve sunduğu materyallerin güvenilmez olduğuna karar verdi. Topluluğun uzun süredir devam eden şüphesi, böylece hukuken de netleşmiş oldu. Peki ya Satoshi tek kişi değilse? Bu teori oldukça popüler. Çünkü Bitcoin'in ardındaki kod, kriptografi, ekonomi ve bilgisayar bilimleri gibi birden fazla alanda derin bir uzmanlık gerektiriyor. Satoshi Nakamoto'nun aslında bir ekip imzası olabileceğini söyleyenler, farklı zaman dilimlerindeki aktiviteyi ve dildeki değişkenliği de buna delil olarak gösteriyor. Kesinlik yok. Ama bu teori birçok kişiye oldukça akla yatkın geliyor. Satoshi, iki bin on bir baharında aniden sahneden çekildi. Artık başka projelere geçiyorum. Minvalinde kısa bir mesaj paylaştı ve projeyi Gavin Andresen gibi güvendiği geliştiricilere bıraktı. O günden beri tam bir sessizlik hakim. Peki neden ortadan kayboldu? Belki de sistemin gerçekten merkeziyetsiz kalmasını istedi. Kimliği ortaya çıkarsa, Bitcoin tek bir lider figürüne odaklanabilirdi. O ise lideri olmayan, topluluğun kendi kendini yönettiği bir yapı hayal etmişti. Ayrıca, böylesine devrimsel bir icadın sahibinin, hükümetler ve finansal kurumlar için kolay bir hedef haline gelmesi de mümkündü. Yani kişisel güvenlik de önemli bir sebep olabilirdi. Gelelim şu meşhur servet meselesine. Erken dönemde ağın büyük bir kısmını tek başına çalıştırdığı için, Satoshi'ye yaklaşık bir ila bir nokta bir milyon arasında Bitcoin atfedildiği tahmin ediliyor. Ancak burada bir nüansı belirtmek önemli. Bu Bitcoin'lerin tamamının hiç hareket etmediği doğru değil. iki bin dokuz yılında bilinen bir test işlemiyle on B T C'nin Hal Finney'e gönderildiği kayıtlarda mevcut.
Bununla birlikte Satoshi'ye atfedilen o devasa yığın yıllardır büyük ölçüde hareketsiz duruyor. Bazen iki bin dokuz çıkışlı bazı coinlerin hareket ettiği görülünce Satoshi mi döndü tartışmaları alevleniyor. Fakat çoğu örnekte bu coinlerin Satoshi'ye ait olmadığı anlaşılıyor. Bu durum Satoshi'nin para hırsıyla değil, bir ideolojiyle hareket ettiği algısını güçlendiriyor. Elbette bir gün o cüzdanlardaki coinler bariz bir şekilde hareket ederse, kripto dünyasında kelimenin tam anlamıyla yer yerinden oynar. Sonuç olarak, Satoshi Nakamoto kimdir sorusunun bugün hala kesin bir cevabı yok. O, dijital çağın en büyük gizemlerinden biri. Belki bir gün kimliği ortaya çıkar, belki de sonsuza dek bir sır olarak kalır. Ama asıl sormamız gereken soru şu: kim olduğundan ziyade neyi başlattı? Satoshi bize sadece yeni bir teknoloji değil, yeni bir düşünme biçimi miras bıraktı. Finansal özgürlük, merkeziyetsizlik ve bireyin gücü. Satoshi bir kişi olabilir, bir grup olabilir. Fakat artık o, aynı zamanda bir fikir ve bir hareketin sembolü. Tıpkı çizgi romanlardaki maskeli kahramanlar gibi. Önemli olan maskenin altındaki kişi değil, temsil ettiği değerlerdir. Kimliği bir sır olarak kaldıkça, Bitcoin hiç kimseye ve aynı zamanda herkese ait olmaya devam edecek. Belki de Satoshi'nin en başından beri istediği tam olarak buydu. Siz ne düşünüyorsunuz? Satoshi tek bir dahi mi, yoksa görünmez bir ekip mi? Teorilerinizi yorumlarda bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu tür gizemli konuların devamı için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.